Değerli seyirciler, Fenerbahçe Medipol Başakşehir karşılaşmasının devre arasında Reha Kapsal'la birlikte karşınızdayız. İlk yarıda iki gol var, bir birlik eşitlik var. E, maçın henüz altıncı dakikasında e, Mahmut Tekdemir'in golüyle öne geçmişti Medipol Başakşehir. Uzatma bölümünde kırk beş artı ikide Nazım Sangare skora dengeyi getiren golü kaydetti. E, enteresan bir ilk kırk beş dakika oldu hocam. Yani e, Medipol Başakşehir'in daha fazla etkili atak geliştirdiğini, oyunun belli bölümlerinde oyuna hükmettiğini, Fenerbahçe'nin kontra ataklardan ve sol kanattan etkili olmaya çalıştığını gördük. Kadro seçimleri üzerinden, oyuncu performansları üzerinden ilk yarıyı değerlendirelim. Şöyle bir bakıyorum. Fenerbahçe'nin ilk isabetli şutu gol oldu. dört şut denemesi var. Biri isabetli. Bakayım bir yanlış olmasın. Son anda girerken değişmiş de olabilir. yüzde kırk dokuza yüzde elli bir. E, topla oynama ortalamaları hemen hemen e, birbirine yakın, aynı gibi. E, hücum performansları anlamında da e, üçte bir, dörtte bir değil ve e, ben son anda sekizde bir gibi gördüm arkadaşlar. yedide bir geldi ama e, son bölümdeki belki o da eklenecektir. E, sekizde birde Başakşehir'in denemesi var. Ee, yine ceza sahası içindeki pozisyonları Başakşehir'in daha fazla. Ee, yakın olduğu, gole yakın olduğu bölümler var. Tartışılacak. Gustavo'nun öznesi olduğu iki pozisyon var. Onu maçtan sonra takım oyununda e, Erman Hoca da değerlendirecektir diye düşünüyorum ama biz de konuşalım hepsini. Nasıl bir kırk beş dakika oldu? İki takım adına e, neler doğru neler yanlıştı. Bu arada Fenerbahçe'nin az önce söylediğim, hani istatistikleri görmeden söyledik ama yüzde kırk beş soldan gelmiş, yüzde otuz iki otuz üç gibi sağdan, ortadan yüzde yirmi iki. E, Medipol Başakşehir'de sağ kanadı, kendi sağ kulvarını daha çok kullanmış. E, bu şekilde ekrana yansıdı.
Şimdi Fenerbahçe kadrosuyla başlayalım Ender. E, Fenerbahçe formasyon olarak diziliş dört dört iki ilk defa sezon başından beri bir ilk on bire bu şekilde başladı Erol Bulut.
Evet.
Tabii bunda sakat, Covid, işte aynı şekilde kadrodaki bazı oyuncular olmayışıyla böyle bir formasyonla sahada yer aldı. Şimdi bu oyuncularla ne hayal ettiriyorsan, ne oynarsın? İki tane Adem'i ve yanında e, Thiam. Ne oynarsın bununla? Kenarlarda Sinan, öbür kenarda Novak. Şimdi bu buradan ne oyun çıkar? Orta sahada da Hakan'la yanında Gustavo.
Yani daha çok kanatları kullanmak lazım bence. İlk başta daha sezon başında daha fazla yaptığı ama o dönemde farklı bir oyun oynandığı, farklı oyuncuların olduğu ortamda bugün iki kanattan ortalar gelmesi lazım.
Evet. Tabii. Tabii. Tabii.
Belki birisi indirecek, diğeri vuracak.
Tabii.
Ademi burada daha uzun boylu. Biraz daha belki pasörlük de yapabilir. Pek top tutamadı yalnız.
Tabii. Şimdi e, bunun haricinde bu kadro neyi hayal, hayal ettirir?
Kadroda ekranda.
Şimdi bu kadroda pas oyunu oynayabilir mi?
Zor.
Şimdi izleyenler bizi baksın. Thiam pas oyununa uygun değil. Adem'i değil. Sinan değil.
Değil değil.
Gustavo iyi niyetli değil. Çok iyi niyetli, savaşıyor, koşuyor ayrı. Mert Hakan bana göre mevkisiz bir oyuncu.
Hı hı.
Yani Fenerbahçe transferinde on numara dendi ama mevkisiz bir oyuncu. Şimdi Caner Novak, şimdi Caner birazcık pas oyunu oynayabilir. Novak o kadar fazla değil. E, Tisserand Serdar aynı şekilde. Nazım öyle. Şimdi Şimdi Fenerbahçe'nin bu kadrosu ne oynar?
Özellikle oynamaz. <laughs>
Direkt oynar. Yüksek topla oynarsın.
Evet.
Şimdi Erol Bulut bunu daha çok üzerinde durması gerekir.
Hı hı hı.
Ya rakip yarı alanda oynayacak. İki stoper Epureanu ile Şikertel'e basacak. O baskıyı onlara oluşturacak. Özellikle de oyuna kim girecekse, kimde Epureanu ile mi toplu oyuna girdiğinde Fenerbahçe için tehlikeli olur? Yoksa Şikertel mi? Tabii ki Epureanu. Şikertel'e veya yönlendirme yapacak.
Golde öyle geldi.
Tabii Şikertel'e, şimdi Şikertel'in tekniği zayıf bir oyuncu. İşte Epureanu'ya değil, normal baskıyı yaptın. Şikertel'e oynamasını bekleyeceksin. Ondan sonra basacaksın. Şikertel'e yönlendireceksin.
Ha, şeydekini diyorsunuz.
Yani aynı şekilde Mahmut'a önde bir baskı. Şimdi Fenerbahçe'nin özellikle yüksek top, ikinci topu alacaksın oradan. Ee, Caner veya Novak hangisi o an çizgide oynuyorsa, Sinan sağ çizgide, Mert'le Gustavo da alan daraltıp en önemli Serdar'la Tisserand da dikine takım boyunu daraltıp rakip yarı alanda oynamalı Ender. Daha çok Fenerbahçe yüksek top oynayacak. Başakşehir'de ceza sahasının içinde ikinci top alacak. Alan daraltacak. Senin söylediğin gibi özellikle bu takım nedir? Caner Novak'tan mı daha fazla kenar ortası gelir? Yoksa sağ tarafta Nazım Sinan Gümüş'ten mi? Daha çok tartışması sol tarafta.
Soldan gelir tabii.
Şimdi kenar ortası lazım. Bir de duran top. Fenerbahçe'nin gol atacağı üç tane hikaye var. Futbol bu. Tabii yeri geldiğinde şut da olur, hızlı hücum geçişi de olur ama Fenerbahçe bu kadroyla kontra atak takımı değil. Daha çok Fenerbahçe yüksek top. Şimdi bir doksan sekiz Adem var.
Tabii.
Şimdi Thiam da yüksek boylu, size'lı bir oyuncu. Düşün, yüksek top geldi. İkinci topu yerleşti, aldılar. Orada atak sürekli devamlı tekrar Fenerbahçe'nin lehine bunu denemeleri gerek.
Öyle ikinci şans topları da oldu. Mesela Gustavo'nun pozisyonu da var o şekilde golden önce. Ee, sol taraftan da etkili bir Caner ortasıyla, asistiyle diyelim biz. Eğer yanılmıyorsam beşinci asisti oldu Caner'in de. Fenerbahçe'nin golü geldi. Bu arada Fenerbahçe kendi gol klasiğiyle gol yedi hocam.
Evet, e, Fenerbahçe şimdi o öyle bir serbest vuruş ki yani orada pozisyon nasıl rakibe verilir bunu Fenerbahçe'nin de başarması enteresan. Yani o çok futbolda çok tehlikeli bir serbest vuruş değildir. Sol ayakla bir de yapıyor Deniz. Hani sağ ayakla ters ayakla olur da içeri doğru sen de biliyorsun kavis alır.
Epureanu sektirdi.
Biri sıyır, sıyır, yani sıyırtır, biri gol olur. Şimdi oradan sol taraftan sol ayakla kesiliyor. Arka tarafta yine bir yerleşim hatası ve gol yeniliyor.
Şikirtel'in arkasında kaldı Tisserand değil mi hocam?
Evet. Evet kaldı. Yerleşim hataları çok var. Fenerbahçe'de bir de en büyük sıkıntı ne? Erol Bulut'la beraber.
Hep söyledim bunu e, seninle beraber takım oyunlarında. Sezon başı Fenerbahçe'nin iyi iki tane çıkabilecek güçlü saha içinde on biri var. Ama Fenerbahçe'nin özellikle performansı Erol Bulut'a bağlı dedim. Sezon başı Erol Bulut'u da görmek gerekir. sekiz on hafta sonra daha net konuşuruz. Ben Fenerbahçe'deki en büyük sıkıntının e, ne olduğunu düşünüyorum biliyor musun? Fenerbahçe takım senkronize olabiliyor mu? Senkronize olmak ne demek? Birlik, birlikte düşünmek, birlikte hareket etmek.
Beraber oynayabilmek.
Fenerbahçe takımı sezon başından beri hangi on bir, hangi dizilişle, dizilişle saha içinde oynarsa oynasın senkronize olamıyor. Aynı, aynı anda hareket birlikte edemiyor. Aynı şekilde birlikte düşünemiyor Ender. Onun için formasyon değişikliği var. Evet, dört dört iki var Fenerbahçe'de. Daha değişik bir formasyonla oynuyor ama bunun karşılığında yine saha içinde birlikte, yani organize olmakta, hücumda, savunmada çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar.
Hocam beraber oynama, beraber oynama alışkanlıkları yok ama tabii.
Şimdi bak, beraber yok diyorsun. Şimdi ufak bir örnek vereyim sana. Hatayspor. Beraber programdaydık değil mi? Kimle oynadı? Trabzonspor'la değil mi?
Hı hı.
on bir tane oyuncusu da yabancı.
Evet.
E onlar senkronize oldu.
Oldu da işte onlar beraber oynama şeyini kazandılar, yetisini.
E, e kazandı. Fenerbahçe niye? Şimdi onlar
Fenerbahçe çok uzun zamandır bakıyoruz altı eksik, yedi eksik, sekiz eksik. altı eksik, yedi eksik, sekiz eksik.
ama şimdi bak, oyuncu üzerinden zaten ülkedeki en büyük sıkıntı bu.
Bir türlü düzelmedi durum.
Oyuncu üzerinden, şimdi Erol Hoca da onu söylüyor veya diğer antrenörler, ya oyuncu üzerinden biz oyunu okumaya çalışıyoruz. Maç bittiğinde bizde dikkat et, antrenörler var ya, maçın yorumunu yapıyor. Maç yorumunu yapıyorlar kardeşim. Oradaki e, maçı anlatan spiker de yapıyor.
Maçı anlatıyorlar gazete gazete e, yazarı gibi.
Bak şimdi anlatıyor, anlatıyor. Ya sen bize maçı yorumla. Şimdi e, esas Fenerbahçe'de A, B, C oynaması önemli değil. Fenerbahçe'nin senkronize olup sezon başından beri şahıslara kalmadan, tabii ki parantez içinde şimdi e, yedi sekiz tane eksiğin şimdi olması tabii ki etkiler. Ben bunu etkilemez demiyorum. Yani dünyanın en iyi takımı da etkiler yeri geldiğinde. Etkilemez mi? O seviyelerde, kendi seviyelerinde oynadığı zaman. Ama sonuçta bir oyun çıkar. Şimdi biz oyun çıkmadığından Fenerbahçe devamlı oyuncu üzerinden şimdi eleştiriler gelmeye başlıyor ve de aynı şekilde de şimdi Erol Hoca da böyle bir savunmaya geçti.
Oyun standartı yok. Bugün bir de ben şeyi gördüm. Yani maçtan önce dikkatinizi çektiyse Erol Bulut'un yedek kulübesinde bir yüz ifadesi var. Ee, o e, gerginliği net bir şekilde e, yüzünden okunuyordu. E, vücut dili de onu gösteriyordu. Erken gelen gol Fenerbahçeli oyuncuların da e, oyuna konsantre olmasını, ritim bulmasını engelledi. Uzun süre e, sahada ne yaptığını bilemeyen, sağa sola koşturan oyuncular kümesi vardı sanki.
İşte e, Ender, senle programlarda yani asbelkader ben dile getirmeye çalıştık. Bizim gibi başka insanlar da var. Kanalımızda da aynı şekilde arkadaşlar dile getirmiştir mutlaka. E, Eğer sen bu oyunu oyuncu üzerinden farklı kazandığın, iyi oynadığın maçlarda oyuncu üzerinden kazandığın değerlendirmesini kendi kendine öz eleştiride yapmazsan, günlük, anlık performans ve de doğaçlama bir oyunla o gün galip geldik diye bunu aktarmazsan, işte o zaman eksiklikler olduğunda demek ki bulmadığın oyunla ilgili defoların daha da çıkar. O zaman da dersin ki altı yedi eksiğimiz var. Öbür türlü dersin ki eksik yok. Bizim oyunumuz tam, oyuncular buraya adapte olacak. Şimdi Fenerbahçe'nin en büyük sıkıntısı bu. Bir de senin dediğin doğru. Şimdi teknik adamlık liderliktir. Liderlik nedir? Kriz yönetimidir. Birçok lider krizde öne çıkmıştır. Her alanda dünyada. Şimdi Erol Bulut, evet bir kriz var Fenerbahçe'de yaşanıyor. Son altı maçın dördünü mağlup olmuş. Bir Fenerbahçe'den bahsediyoruz. Burada daha fazla liderlik yapması gerekir. Sinan Gümüş, şimdi Sinan Gümüş kendi kafasına göre oynuyor. Yani orada Erol Bulut iki laf kulübede söylemesi gerekir. Ne simetri ne asimetri bir daraltması var. Ne yardım var. Kendi kafasına oynuyor, göre oynuyor. İlk topta ilk biliyorsun e, aynı şekilde bir gol olacaktı. Topu kaybetti, etti.
E, Hasan Ali e, ile girdiği ikili mücadelede faul da yoktu.
İkili bir şey. Yok, yok faul hiç.
Kaybetti. O Hasan Ali gitti.
Evet.
Fenerbahçe ceza sahasında çok net bir pozisyona girdi.
Ya Sinan Gümüş'ü alıyorsun, ilk on bir oynatıyorsun. Yani genç oyuncu oynat daha iyi. Şimdi kendi Sinan Sinan nasıl oynuyor biliyor musun? Oynadığı takımlarda ona bakıyorum. Yani on kişi ayrı hareket ediyor, Sinan ayrı hareket ediyor.
E, Deniz Türüç vardı orada. Deniz Türüç'ü Başakşehir'e verdiniz. O gün bugün Deniz Türüç Başakşehir'de golde e, ilk pas ondan geldi.
Diyorum ya.
Sizin oraya kiralık verdiğiniz Deniz Türüç, hani Şampiyonlar Ligi performansı falan da iyi. Sinan Gümüş yani onun yarısı kadar oynadı mı?
Şimdi tabii oynamaz. Şimdi Sinan'ın performansı bugün iyiydi. İşte ligde iyi, Şampiyonlar Ligi'de kötü de olsa, bak şimdi kötü de olsa bırak sezon şimdi bitmiş geçen sezon geliyorlar.
Şu ana kadar iyi değil.
Nasıl Ali Bey ikna ettilerse, yani kim ikna ettiyse Deniz'i verelim, Sinan'ı alalım buraya. Burada Ferdi oynar, işte Thiam'ı oynatırız falan diye. Yani Novak sıkışırız oynatırız ama Deniz olmaz. Yani bunu nasıl ikna ettiler, nasıl Deniz gitti ben onu anlamış değilim.
Peki hocam, Başakşehir açısından yani çok erken gol buldular. Aslında Başakşehir takımının da geçtiğimiz sezonki görüntüsünden uzak olduğunu teslim etmek lazım. Tabii Visca sakatlıktan çıktı, yoktu. Bugün kenarda, o da ilk on birde başlamadı. Ee, ama e, işte Epureanu'nun dönmesinin avantajını yaşıyorlar. O her şekilde gözüküyor. Chadli bugün ilk on birde başladı. E, Crivelli var. E, onlarda da Başakşehir takımında da malum Kayseri yok. Bir de Covid'li oyuncu var, ilk on bir oyuncusu. E, Başakşehir açısından nasıldı? Son şampiyonun Başakşehir'in de erken gol bulup erken öne geçmesine, neredeyse bir sıfır önde başlamasına rağmen maça e, Hani o e, şeyin uzağında, beklentilerin uzağında olduğunu söylemek mümkün sanki.
Geçen senenin çok uzağında bir kere. Onu net bir şekilde söyleyelim.
Çok.
Ee, ve de Başakşehir tabii ki onların da eksikliği var ama onların yine bir, hep söylüyorum geçtiğimiz sezonlarda bir Abdullah Avcı ile oluşan, Okan Buruk'la devam eden bir antrenman hafızası ve oyun hafızası var.
Var var.
Bu çok önemli.
Var hocam.
Başakşehir bu maçta da kırılma anını doğru bir şekilde geçiremedi. iki sıfırı bulsaydı orada maçı da büyük olasılıkla koparabilirdi.
İki, iki net pozisyonu var.
İki, iki, evet, onların biri gol olsaydı e, yani Başakşehir daha rahat bir oyun ve de Fenerbahçe daha risk almış, öne çıkmış bir oyun oynayabilirdi. Tabii Başakşehir yalnız şunu söyleyelim. Her geçen günde oyun olarak da kan kaybediyor. Yalnız puan olarak değil. Başakşehir çünkü oyun gücüyle buralara gelen takım o oyun gücünü kaybetmiş durumda.
Hocam Başakşehir'de yani şaka maka on beş puanda on dördüncü sırada maça çıkarken Fenerbahçe yirmi üç puanda takıldı kaldı üçüncü sırada. Bu skor birer puan hani yirmi dörde on altı ne ifade eder bilemiyorum ama e, Fenerbahçe son e, üç iç saha maçını kaybetti. altıda dört yenilgi. E, Medipol Başakşehir şu anda liderin on iki puan gerisinde. Hani bu görüntü iki takım içinde bıçak sırtı bir maç oynanıyor.
Tabii, tabii. Ya bir de tabii liderin arkasında takipçiler de var. Şimdi Başakşehir tabii tek takımı da takip etmiyorsun.
Hani tek takımı da takip etmiyorsunuz.
Böyle bir sıkıntısı da var. Dediğim gibi Başakşehir yani e, mental anlamda sanki geçen sene işte şampiyon oldular, birçok şeyi bitirmiş gibi e, saha içinde görüntüsü var. En büyük sıkıntısı sezon başından beri bu. Zaten bunu nereden anlıyorsun? İlk dört haftaki performansı çok kötüydü lige başlangıcı. Bir şampiyon takım bu kadar kötü başlamaz. Ya bu mental anlamında saha içine de net bir şekilde yansıdığını görüyoruz. Bir de e, mesela Edin Visca sezon başı da formsuz girdi. Başakşehir kötü. Edin Visca birazcık kıpırdandı. Başakşehir biraz toparlandı. Şampiyonlar Ligi performansını bile arttırdı. E, yani üç puanla tamamlamasına rağmen.
Burada tabii anlık puan durumu on altı puan olarak gözüküyor.
Evet.
Bu bir birlik beraberlikle beraber puan durumu.
Tabii. Tabii ben böyle maçın biteceğini düşünmüyorum.
Daha gol olur değil mi bu maçta hocam?
E, ben bence gol olur.
Peki ikinci yarının başında şöyle bir bakalım hocam. Yavaş yavaş çünkü e, takımlar da e, oyun alanına dönmeye başladılar. E, Sadık, Gökhan Gönül, Sosa, Ferdi, Ömer Faruk, Cisse ve genç oyuncular var. Fatih, Eyüp, Serhat. Öte yanda Başakşehir'de de e, Mehmet Topal, Visca var. Kenarda Berkay var. Giuliano var. Kerim Frei var. Gulbrandsen var. Yani ofansif hamleler de var.
Daha
Defansif hamleler de var. Başakşehir'de şüphesiz ki daha çok.
tabii daha derinlemesine bir alternatif var. Ee, yani Gudbrandsen'le Edin Visca büyük olasılıkla hamle yapabilir Okan Hoca.
Yani Sinan ikinci yarı çıkar, futbol bu tabii. Biz <laughs> konuşuyoruz bunları da. Yani aynı şekilde Visca, e, Gudbrandsen işte değişikliği de olmasa onun yerine oyuncular da performans verir ama yani oyuna ben bakıyorum. Çıkar ikinci yarı Sinan maçı yıldızı olur. Bu futbol anlık günlük performansla Sinan'ı ya futbol bu.
Nasıl olur bilemiyorum ama
Hayır biz biz zaten hani biz bunu söylüyoruz ya, Sinan gol atsa bak sen ne demiştin, Sinan gol attı diye. Biz çünkü o sırf oraya odaklanıyoruz. Yani oyuna değil oyuncunun anlık performansına.
Şikirtel de Fenerbahçe yedek kulübesinde e, sarılıyor oradaki görevlilerle.
<laughs> Tabii tabii.
Dört eski Fenerbahçeli var Başakşehir'de.
E, Doğru. E, Yani ben Sinan'a bir hamle yapması gerektiğini düşünüyorum. Yani Sinan'ın e, çıkarmasını gerektiğini düşünüyorum. E, yani ha oraya diğer oyuncular çok mu parlak, çok mu iyi oynar ama e, yani Ferdi'ye hamle yapabilir. Ben Ömer Faruk'u mesela, yani bu oyuna Ömer Faruk çizgi, tam on numara profilinde bir oyuncu. Ümit milli takımda da ama yeri geldiğinde Tolunay Hoca onu çizgilerde de oynattı, seyrettim. Çizgide de Sinan'dan daha bir kere etkili olacağını söyleyebilirim.
Peki ikinci yarı başlamak üzere değerli izleyenler. Ee, biz hem tartışmalı pozisyonları hem maçın doksan dakikasını skorboardun ardından takım oyununda enine boyuna konuşacağız efendim. Sizler lütfen A Spor'dan ayrılmayın. Şimdilik hoşçakalın.